Merhabalar efendim. Siyaset din midir? Ya da din siyasetin bir parçası haline getirilebilir mi? Dinle siyaset arasındaki ilişki nasıl kurgulanmalıdır? Batı'da bildiğimiz gibi bir seküler ayrım, yani dini olanla dünyevi olanın ayrımı söz konusu. Ya da hukukta bir ayrım, yani laiklik dediğimiz hukukun tamamen seküler alana bırakılması, dünyevi otoriteye bırakılması, hukuk alanından dinin tamamen kendisini çekip uhrevi ümitler, yeniden dirilme, cennet, cehennem düşüncesi, tasavvuru, inancıyla dinin alanının sınırlandırılması. Batı'daki bu gelişmeler dinin tamamen hayattan çekildiğinin örnekleri. Bir yandan Doğu'ya geldiğimizde farklı bir durumla karşılaşıyoruz. İşte İran'da, Afganistan'da, farklı İslam coğrafyalarında, mesela Suudi Arabistan'da dinin hayatın her alanını organize etmeye, hatta ekonomiden diyelim ki eğitim alanına kadar her alanını organize etmeye, belli bir dini inancın, belli bir dinin, belli bir yorumunun, mesela Şii yorumunun, mesela Selefi yorumunun ya da işte Taliban'ın yorumu gibi bir farklı yorumunun, biraz İslamcı, biraz Selefist, biraz fıkıh eksenli, karma kendi coğrafyalarına uygun bir yorum, Taliban'ın ortaya koyduğu yorum. Bütün bu yorumlar üzerinden toplumu şekillendirme, biçimlendirme, bunun örneklerini görüyoruz. İran karşımızda bir örnek. Sonuç başarılı mı? Baktığımız zaman büyük bir başarısızlıkla karşı karşıyayız. İnsanlar dinden, yeni nesiller özellikle dinden soğumuş, dinden nefret eder hale gelmiş. Sudan'a gidiyorsunuz, aynı şeyle karşılaşıyorsunuz. Suudi Arabistan'a geliyorsunuz, aynı şeyle karşılaşıyorsunuz. Benzer şeyler karşımıza çıkıyor. Yani dinin bir otorite olarak toplumu üstten aşağıya doğru organize etmesi, şekillendirmesi, biçimlendirmesi düşüncesinin aslında geçersiz olduğu, işlemediğinin çağımızdaki örnekleri bunlar. Geçmişte de bunun birçok örneği var. Fakat çağımızda gözümüzün önünde gerçekleşen örnekler. En yakın örneklerden bir tanesi Türkiye'deki son 20 yılda yaşadığımız bozulma, çözülme, gençlerin, insanların dinden nefret eder hale dönüşmesi. Bu da kendi coğrafyamızda, kendi ülkemizde bizatihi yakından gözlediğimiz hakikatlerden birisi. İnsanlar bunun farkında olmadığından dolayı işte bir takım şekli hususlara dikkate aldıklarından dolayı işte Ayasofya Camisi açılmış, bazı polisler, bazı subaylar, bazı kaymakamlar başörtülü, bir tane iki tane başörtülü örneklerin olması, onun yanında on binlerce başörtülü kadının hapsedilmesi, çıplak aramaya maruz bırakılması, hapishanelerde insanlara İşkence altında her türlü kötülüğün yapılması, gayri insani davranışın yapılması, ülkenin eroin ve kokain kaçakçılığının adeta merkezi haline gelmesi, artması aynı zamanda kullanımının yaygınlaşması, toplumun çözülmesi, bozulması, ahlaksızlığın yaygınlaşması geçmişe oranla bakıldığı zaman korkunç bir insanlar arasındaki çatışmaların, insanlar arasındaki güvenin, çatışmaların çoğalması, güvenin yozlaşması, inancın, ahlakın toplumdan silinir hale gelmesi. Bütün bunlar dışarıdan gözükmediği için İslam dünyasındaki alimler kendi aralarında toplanıyorlar. Türkiye'deki bir siyasi partiyi, bir siyasi lideri desteklememiz lazım. Ya da çıkıp farklı İslam ülkelerinde alimler hutbe okuyorlar. Mesela bir tanesi geçen gördüğüm bir videoda Türkiye'deki durumu anlatırken şöyle tasvir ediyor. Bizim memleketlerimizde, yani Arap memleketlerinde olduğu gibi bir durum olsa, Müslümanlar kendi aralarında parti kurup bu meseleyi, yani siyaset meselesini bir yarış olarak görseler, biz bu işi hutbeye taşıyıp konuşmayız. Fakat Türkiye'de durum farklı diyor. Türkiye'de bir İslami hizip, bir parti var. Onun karşısında da gayrimüslimler, müşrikler, putperestler var. Bu putperestlere karşı, inançsızlara karşı o İslami partiyi desteklememiz gerekir gibi bir inanç var. <laughs> Halbuki uygulamada bunun tam tersi olduğunu biliyoruz. Her iki tarafta da inançlı insanlar da var, inançsız insanlar da var. Bunun böyle olduğunu bildiğimiz halde fakat propaganda öyle bir etki ediyor ki insanların kafasında öyle bir hayal, öyle bir zihinlerinde bir kurgu var ki sanki ikiye ayrılmış ki grup var. Bir taraftaki müşrikler, bir taraftaki işte inançlılar. Aslında partileşme dediğimiz hadise sonuçta bu noktaya götürüyor. Din üzerinden partileşme, yani dinin bir siyasi ideoloji haline dönüşmesi durumunda ister istemez bu karşınıza çıkıyor. Bundan kurtuluş yok. İşte İran'da bunu yaşıyoruz. Ya da başka yerlerde farklı partiler kurulması mümkün olsa izin vermiyorlar. Belli oranda bir takım denetlemeler var İran'da, Suudi Arabistan'da. Öyle bir partileşme olsa bakacaksınız ki yani bir tarafta laiklerin partisi, bir tarafta dindarların partisi. Unutmayın, kesin olarak ifade edebiliriz ki toplumun %25-30 gibi bir kesimi belki dini bir partiyi tercih edecek, bir kısmı da dini partinin yozlaşmalarından, dini liderlerin yozlaştırıcı tutumlarından sakındıkları için, korktukları için kendilerini farklı bir konumda konumlandıracaklar. Aynı inanca sahip, aynı sosyal tabana hitap eden, yani bir işte Arap ülkesi ya da bir İranlıların yaşadığı coğrafya, bakıyorsunuz ki insanlar ikiye bölünecek. Geçmişte normal şartlarda kendisini Müslüman olarak ifade eden insanlar, karşıdaki parti işte İslami terimleri, kavramları kullandığından, kendisini İslamcı diye nitelediğinden dolayı toplumun çoğunluğu onların karşısında İslam karşıtı bir yere kendini konumlandıracak. Bazı insanlar bunu tefrik edebilir. Yani siyaset ayrı der, işte din ayrı. Yani siyasiler dini istismar ediyor. Bir kısım insanlar bunu fark edebilir. Fakat gençler bunu fark edemez. Halkın çoğunluğu fark edemez. Siz İslam adına iktidara gelirseniz ve yanlış işler yaparsanız sonuçta insanlar sizin yaptıklarınızı İslam'ın hesabına yazar. Müslümanlar böyle, Müslümanlar şöyle der. Bu da İslam'a verilebilecek en büyük zararlardan bir tanesidir. Peygamber Efendimiz'e de Mekke döneminde iken teklif edilmiş. Seni başımıza reis yapalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, pekala ben sizin başınıza reis olayım. Sonra istediğimi yaparım, yavaş yavaş kadrolarımı kurar, yukarıdan aşağıya toplumu değiştiririm diye düşünebilirdi ama böyle bir düşünceye gitmemiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle bir uzlaşı arayışına gidip kendi ahlaki, itikadi ilkelerinden, duruşundan taviz vermemiş. Kritiklerinden vazgeçmemiş. Çünkü ahlaktan vazgeçerseniz, inançtan, iman esaslarından vazgeçerseniz bunun karşında siyaseten işte birileriyle uzlaşarak Türkiye'de olduğu gibi işte derin devletiyle uzlaşıp bir uzlaşı kurup kendiniz zamana yayarak bazı şeyleri yapmayı düşünürseniz her türlü kötülüğü, ahlaksızlığı onaylamış olursunuz. Din adına onaylamış olursunuz. Hedefiniz bir takım ahlaksızlıkları ortadan kaldırmak, dini ahkamı tatbik etmek ya da dinin yaygınlığını kazanmak, ibadetlerin rahat yapılmasını sağlamak ama tam bunun aksi bir şeyle bunu gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Ahlaksız, rüşvetçi, baskıcı, ayrımcı, ırkçı, hatta çok açık bir şekilde her zaman din düşmanı olarak kendisini konumlandırmış insanlarla işbirliği yaparak yukarıdan aşağıya toplumu dizayn etmeye çalışıyorsunuz. Bunun başarısız olacağı açık aşikar. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle bir teklif kendisine geldiği zaman bunu kabul etmemiş. Hatta diyebiliriz ki peygamberler tarihine bakıldığı zaman peygamberler tarihinde böyle bir uzlaşıyı kabul eden birisini göstermek mümkün değil. Hazreti Yusuf Aleyhisselam bir kralın, yani Mısır'da bir kralın veziri olmuş. Fakat davetini onun üzerinden yürütmemiş. Kendi kavmine gönderildiği için kendi akrabalarını getirmiş, şehrin içine yerleştirmiş. Beni İsrail dediğimiz İsrailoğulları Mısır'a yerleşmiş. Onlar tarafından sevilen, saygı duyulan bir insan olmuş. Davetini, o siyasi konumunu kullanarak davetini gerçekleştirmiş ya da davetini yaymış, insanları davet etmiş değil. Nereden anlıyoruz? Çünkü bazı uygulamalarını yaparken diyor ki ben bunu şimdiki baştaki melikin, kralın hükmüne göre, ahkamına göre yapıyorum diyor. Yani zahiren, şeklen o ahkamı uyguladığını, onu tatbik ettiğini görüyoruz. Yani davetini onun üzerine kurmadığını anlıyoruz. Farklı bir durum var.
Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın durumunda dini olan dini sorumluluklar kendi kabilesi, kavmiyle sınırlı ve diğer alanda da güzel örnek olmak, insanlara dürüstçe, ahlaklı bir şekilde muamele etmek görevi kendisine görev olarak adeta tevdi edilmiş. Bunun dışında hukuk alanında, yönetim alanında, siyaset alanında o dönemdeki Mısır firavununa ya da melikine, kralına görev bırakılmış, o alan oraya bırakılmış. Hz. İsa'nın da benzer bir tutumu vardır. Sezar'a ait olanı Sezar'a verin, Allah'a ait olanı Allah'a verin şeklinde vergi konusunda Yahudiler kendisini sıkıştırınca böyle bir cevap vermiştir. Yani seküler bir ayrımın, dini olan ve dünyevi olan ayrımının Hz. İsa'nın mesajında, tebliğinde de var olduğunu görüyoruz. Aslında dinler temel itibariyle dinin tarifinde insanların hem dünyevi maslahatlarını, faydalarını organize etme, hem de insanların uhrevi maslahatlarını, uhrevi yani ahirette kurtuluşu gerçekleştirme dinin tanımında var zaten. Dünyevi maslahatlar dediğimiz zaman insanların yalnızca yukarıdan despotça gücü eline alıp yukarıdan aşağı insanları dizayn etmek, politik maslahatlar anlaşılmaz. Tam aksine insanları her zaman için ahlaklı yapan, insanların temel ahlaki nitelikleri, güven gibi, yalan söylememe gibi, dürüst olma gibi, ahde vefa gibi ahlaki özellikleri yerleştirme, yaygınlaştırma, kökleştirme dinin temel gayesidir. Çünkü bu özellikler olmadan siz ne kadar güzel bir sistem kurarsanız kurun, bu sistemin işlemesi mümkün değil. Nitekim görüyorsunuz, yani hukuk sistemini İsviçre'den alıyorsunuz, ekonomik sistemi Amerika'dan alıp onu tatbik ediyorsunuz ya da bir model getiriyorsunuz, uyguluyorsunuz. Türkiye'de de yakın dönemlerde işte bir ekonomistin, Kemal Derviş'in alıp uyguladığı bir model vardı. Bu model Batılıların geliştirdiği modeli alıp getirdi. Burada uyguladı ve başarılı oldu belli bir orana kadar, belli bir noktaya kadar. Fakat gayri ahlaki insanlar, ahlaken düşkün insanlar, hırsızlar işin başına gelince sistem bozuluyor, sistem işlemiyor. Ne kadar güzel elinizde bir model olursa olsun hırsızlar tarafından, ahlaksızlar, yalancılar, dünya perestler, kendi menfaatinden başka, ailesinin menfaatinden başka hiçbir şey düşünmeyen, yani kaba, saba, yani vahşi tipler işin başına geçince yani ister istemez sistem çöküyor, sistemin işlemesi mümkün değil. Demek ki dinin insanların dünyasını güzelleştirme, dünyevi maslahatlar sağlama alanındaki dinin misyonu, vazifesi ahlaklı insanlar yetiştirmek, dürüst insanlar yetiştirmek. Bu çok zor bir şey. Öyle çok kolay zannediliyor. Çok kolay bir şey değil bu. Yani milyarlar önüne serildiği halde insanların buna bakmaması, ahlakından, kendi ahlaki ilkelerinden taviz vermemesi, ahlakın gereğini yerine getirmesi, diğer insanlara karşı sorumlu olması, sorumluluğun gereklerini yerine getirmesi. Çok zor şeyler bunlar. Çok böyle kolayca yani elde edilebilen meziyetler, kabiliyetler değil. Özellikle de fakir ülkelerde. Fakir ülkelerde zenginlik içinde olması gerekirken, yani ülkenin imkanları itibariyle petrolünüz var mesela İran'da, mesela Suudi Arabistan'da işte gazınız var, dünyanın en zengin kaynaklarına sahipsiniz. Fakat toplumda bir kutuplaşma var, çok zenginler var bir tarafta, bir tarafta da çok fakirler var. Böyle bir toplumda insanların ahlaklı olmasını beklemek çok zor. Ahlaklı insanlar yetiştirebilmek de çok zor. İşte bundan dolayı dinler gelmiş. Ahlakı insanların kalplerine, gönüllerine yerleştirmek, pekiştirmek, insanları inanç bakımından hiç kimsenin satın alamayacağı, hiçbir şeye inancını feda etmeyecek, dinini verip karşılığında dünyayı alacak, dünyevi bir takım makamlar, para ve benzeri şeylerle dini inançlarından vazgeçecek, ahlakından vazgeçecek insanlar olmasınlar diye dinler var. Fakat politika tabiatı itibariyle tam bunun aksi. Yani dünyevi bir takım maslahatları öngörür. Dünyevi bir takım garazları öngörür. Hiçbir garazı, yani hiçbir art niyeti, özel gayesi, dünyevi makam sahibi olayım, para sahibi olayım, şu bu olmasa bile ben hükmedeyim, söz bende bitsin anlayışı biliyorsunuz Hazreti Ali Efendimiz'den sonra ortaya çıkan fitnelerde ne kadar insanın kanının dökülmesine, ne kadar insanın mağdur edilmesine sebebiyet vermiştir. İnsanlar ister istemez ben yapayım, ben söyleyeyim, hükmü ben keseyim. Mesela Haccac zalim diye ifade ettiğimiz bir zalim var. Çok zalim. 100.000 insan katlettiğinden bahsedilir. Fakat adam hırsız değil. Adam geriye büyük bir miras bırakmamış, bir mal, mülk düşkünü bir insan değil. Kadın düşkünü bir insan değil. Bu adam yalnızca kendi iktidarını, kendi gücünü, kendi sözünü gerçekleştirmek için mücadele eden, kendi kanaatine göre, kendi anlayışına göre fitneleri önlemek, işte devleti kurtarmak, Arapların yüzyıllar içinde daha ilk defa elde ettikleri o hakimiyeti, yani dünya hakimiyetini, o gün için öyle söyleyebiliriz, dünya hakimiyetini korumak için önüne geleni kesmiş, katletmiş böyle bir adam. Yani bunun yanında bakıyorsunuz ki daha sonraki dönemlerde Fatimilerin halifelerinden Hakim bi Emrillah çıkıyor karşımıza. Bu da böyle meczup gibi yaşayan, zahidane yaşayan fakat kendisinde tanrısal bir takım güçlerin olduğunu iddia eden bir adam. Yine Ekber Şah Hindistan'da Babür Şahların sultanlarından, krallarından, en muhteşem krallarından dünyevi açıdan Bakıyorsunuz ki Ekber Şah kendisinin Tanrı olduğunu iddia eden, yeni bir din kurmaya çalışan bir insan. Yani aslında politikanın içerisinde böyle kendini Tanrı görme, ilah görme, kendisini her şeyin üstünde görme, her şeyi ben kontrol edeyim, söz bende bitsin şeklinde bir anlayışın olduğunu görüyoruz. Bunun içerisinde dini duyguları karıştırdığınız gibi, Ekber Şah'ta olduğu gibi ya da işte Fatimi Halifesi Hakim bi Emrillah'ta olduğu gibi karşımıza putlar çıkıyor. Dünyevi putlar çıkıyor. İnsanlar da buna inanırsa, yani kabul ederse, din üzerinden bunu ifade etme, gerçekleştirme hedeflenirse İran'da Hümeyni gibi ya da başka ülkelerde bir takım dini motiflerin, dini liderlerin sanki tanrısal bir takım güçler kendisinde varmış gibi tasavvur edilmesi durumu karşımıza çıkıyor. Benzer şeyleri şimdi Türkiye'de yaşıyoruz. Tanrı'nın sıfatlarının bir politikacı olduğunu insanlar iddia ediyor. Kimse buna karşı çıkmıyor. Yani Tanrı peygamber gelse karşısında kaybeder deniyor. Hiç kimse kalkıp da ya da politikacı kalkıp da haşa ben kim, peygamber kim, ben dini temsil etmiyorum, ben yalnızca dine hizmet eden bir insanım demiyor. Kendisini adeta tanrısal bir takım özelliklerin var olduğunu zihnine kazımış insanlara, halka bunlar empoze ediliyor. Böylece aslında biz hep şunu söylüyoruz. Politika, siyaset din değildir. Fakat din işin içine karıştırılırsa, politikanın, siyasetin içine din karıştırılırsa politikacı kendini bir din adamı gibi görmeye başlar. Hatta tanrı gibi, peygamber gibi görmeye başlar. Politikacı kendi partisini dinin bizatihi kendisi gibi görmeye başlar. İşte bu dine yapılacak en büyük ihanettir. Dine yapılacak en büyük ihanet insanları tasnif ederek, gruplaştırarak insanların dinden uzaklaşmasına, dine soğuk bakmasına, dinden nefret etmesine sebebiyet verecek tarzda kendi ahlaksızlıklarını, dünya perestliklerini, dünya iş bilmezliklerini din kılıfıyla perdelemeye çalışan politikacılar kadar dine zarar verecek ikinci bir zümre yoktur. Allah bizi şeytanın şerrinden ve politikanın şerrinden, dini politikada alet eden politikacıların şerrinden muhafaza eylesin. Üç kuruşluk dünya nimeti için politikacıların bize sunduğu ya da sunmuş gibi gözüktüğü dünyevi nimetlere aldanan gafillerden bizi korusun. Kim özgürlüklerden yana, kim ahlaktan yana, eşitlikten yana ise, kim zulme karşıysa onu destekleyelim.
Ahlakı yüceltelim, ahlaki erdemleri yüceltelim. Kimlikleri değil, özellikle de sahte kimlikleri değil, ahlaki erdemleri yüceltelim. Adaletten yana olalım, eşitlikten yana olalım, özgürlükten yana olalım. Bu değerleri destekleyenleri destekleyelim. Yoksa kendini sahte peygamber gören, kurtarıcı gören, kurtarıcıların peşinden gidip cehennemin dibine doğru, cehennemin dibine doğru, dünyevi manada ve uhrevi manada cehennemin dibine doğru kendimizi ve ülkemizi gitmesine, yönelmesine sebebiyet vermeyelim. Allah muhafaza, Allah hepimize akıl fikir versin. Hakkı hak bilip, hakka tabi olanlardan bize eylesin. Batılı, şerri, kötülüğü kötülük bilip, kötülükten sakınanlardan eylesin.